Geçmiş olsun, nasıl oldu olay?
Sağ ol abi. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Bir su getirsen.
Geçmiş olsun, nasıl oldu olay?
Arabanın içinde uyurken abi gelip bir tanesi bıçağı sallayıp gidiyor işte. Ayağım da zaten direksiyonun oradaydı.
Çekip kapatabilir miyiz onu?
Neden? Buyurun. Siz işinizi yapın.
Şey, kim arkadaşlar bilmiyorum. Polis memuru.
Yok yok, değil, polis değil. Gazeteci arkadaş.
Abi haberlere.
Vallahi Allah razı olsun.
Bana verelim. Gel kardeşim. Bir adım atayım. Hadi.
Değil.